Arkadaşlar, özlediniz mi beni? Birkaç gündür snap atmıyordum. Şimdi ben Beşiktaş'a gidiyorum, Nişantaşı'na. Birkaç görüşmem var. Hadi bak. Görüşmelerim vardı arkadaşlar bugün film izlemeye. Onları bir kız. Bir işlerde. Gör. Ay. Ay bu ne ayol? Araba araba değil Zodyak. Sus. Ay neyse sonra konuşuruz. Ali Sami Yen stadının yerine görmüş olduğunuz gibi bu beton yığınları dikilmiş. Severim gökdelenleri ama. Hmm. Severim e, gökdelenleri ama gökdelenleri sadece New York'ta severim. İstanbul için bilmiyorum. Ama güzel olmuş kız. Merhaba, ben film şirketine geldim kız herhalde. Bakın burada senaryo. Bir çalışayım kız iki dakika. Ay ben görüşmeden çıktım. Şimdi Etiler Safiye'ye geldim. Kaşlarımın neyi oluyor, neyi ne yapacak? Rötuş mu derler? Evet. Rötuşları. Ha. Şöyle güzelce bir yapılsın. Herhalde. Arkadaşlar biliyorsunuz burası Beauty Design ve burada Damla da çalışıyor.
Merhabalar.
Damla Yağmur Sarıoğlu'nun kardeşi. Herhalde kız. Yıkılsın dur. Damla.
Baba kıskanıyoruz.
Şu an nasıl kıskanıyoruz?
Amerika.
Los Angeles, Beverly Hills. Biz kaldık. Damla işlerinden dolayı kaldı. Ben de işlerimden dolayı kaldım. Yani biz de gidebilirdik değil mi Damla?
Tabii ki.
Alıkma. Eylül'de gideriz kız biz de New York'a. Herhalde. Hadi bak. Bu kat ve kaşlarımın mimarı sevgili Safiye. Herhalde anne. <laughs> Siz de bu kat ve kaşlarına sahip olmak istiyorsanız çıkın çıkın gelin. Ay Safiye kaşlarımı olay yaptın kız. Yıkılsın. Çık çık gel bak yazıyorum oraya. Olay Etiler'in bir numarası. <laughs> İstanbul'un bir numarası kız. Hadi bak. Merhaba, Eski Güzellik Merkezi'ne geldim ve yanımda kim var? Doktor Gina.
Merhaba.
Merhaba, hadi Brezilyalı herhalde.
Evet.
<laughs> Konuşsana be.
Brezilya'dan merhaba.
Ablam Brezilyalı bebeğim. Kız samba yapsana samba. <laughs> Ay Gina olaysın kız herhalde.
Merhaba.
Herhalde. Gina bana samba öğretiyor. Gina.
Çok iyi, çok iyi, süper.
Bak. <laughs> Olay.
Hadi samba.
Bu yoruldu kız. Gina hadi gel. Cilt bakımına başlayalım aşkım.
Hadi başlayalım.
Herhalde. Hadi gel. <laughs> Cilt bakımı yapıyorum. <laughs> Ay özlemişler pembe gülüşümü. Merhaba kız herhalde. Kızım. Gina. Herhalde kız.
Harika, harikasınız.
Aa, karı Hürrem. <laughs>
<laughs> Hürrem Sultan.
Herhalde kız. Limon. <laughs> Ay maskeler yapıldı birazdan bitiyor. Herhalde Gina. Herhalde. Kız burası Nişantaşı'nda ha. Çıkın çıkın gelin. Karılar erkek bayanlar tuvaletine bunu koymuşlar. Erkekler tuvaletine yok. Ben de bayanlar tuvaletine girdim. <laughs> Herhalde kız.
Güzellik merkezinden çıktım. Normalde biliyorsunuz çok yazıyorlar e, gelin gelin diye de. Ay ben anca akşam saati geldim ve gördüğünüz gibi kapı kapanmış, kilitli. Cina geliyor, Cina. Kız koskoca binayı kapatmışım ayol. <laughs> Herhalde kız. Ay düşüyordum. Ay gel gel. Herhalde. Ay ben kime geldim? Cemal abi, Cemal abi. <laughs> Olaysın aşkım.
Sağ ol bir tane.
<laughs> Nasıl gidiyor moda çekimlerin aşkım?
İyi gidiyor aşkım. Hayat işte, bir dur bir vur, ne yapalım? <laughs>
<laughs> Olaysın kız, kızım. <laughs> Canım arkadaşım benim için şallar tasarlıyor kız herhalde. Aşkım bunlar bunlar olay olacak. Ay kızım. <laughs> Ay elleyemedim. Ay olay olacak kız herhalde.
Olay olacak evet.
Hmm. Almış kız.
Armani yanmış.
Şaka yapıyorsun.
Armani
Prada'nın karşısındaki Armani.
Ben Prada yandı zannediyordum.
Aa kız Armani almış bugün. Ay şaka ben. Ha? Aşkım. Beymen'de henüz kırk altı numaraya ayakkabı bulabiliyor muyuz?
Hayır bebeğim. En fazla kırk üçe kadar.
<laughs> Sus. Ay takmışsın. Takmışsınız ayaklarıma. Kurban olun ayaklarıma kız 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 kız. <laughs> Konuşamadım. Kurban olun kız. Ne yapayım aşkım?
Siz benim kırk altı numara ayaklarıma. <laughs>
Katya. Katya. <laughs> Azıcık daha kız. Sene bin dokuz yüz seksen ve karşınızda harika avcı.
Ayaklar altında sürünüyorum.
<laughs> Ne bileyim, afiyet olsun, elma suyu mu içiyorsun?
Kapi. Bebeğim.
<laughs> Aşkım reklama girdi.
Aşkım benim kadeh takıntım var ya, evde normal su bardağı olmadığı için.
Ne dersiniz deyin kız. Ben bir doksan boyundayım. Bu arada herkes beni kısa zannediyormuş. Görenler bir şok, bir şok. Boy uzun anam herhalde. Ruhuna sağlık, Ruslarcığım ölmemiş. Söyle kız.
Aa, ne diyecektim? <laughs> Kız ne diyecektim?
<laughs> Ruhuna sağlık.
Ee,
Tuvalet kağıtlarının masada ne işi var?
aşkım sahipleri çok yakışıklıydı, reklamını yapayım dedim.
<laughs> Ay karı tuvalet kağıdına bayılır. Tuvalet kağıdı. Hani vardı ya eskiden. E, ararlar. Ne, ne getirsinler? <laughs> Tuvalet kağıdı. Bir sigara. <laughs> Ay onu kim yapıyorduk? Ay çok komik. Camdan biri sana sesleniyor kız.
Kim o kız?
Aa, baksana be.
Bakayım. Aa, Cemal abi, Cemal abi.
<laughs>
Ne dermiş ki?
Kız üstündeki Demet Akalın'ın kıyafetine benziyor.
Ah saçma, bunun bende serisi var.
<laughs>
Demet'ten önce bende vardı canım.
Aa, alık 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 alık.
Göstermeyeyim.
Ay Julie bana Moschino tişörtü hediye etti. Baba hep giyeceğim. Bu da Demet Akalın'ın albüm kapağındaki değil mi kız?
Evet.
Aa, olay gözlükler de hediye.
Bu da bu da Sibel.
Kimde vardı kız?
Bu Bülent Ersoy'da var, bu da Sibel Can'da var hayatım.
Aa, bunları bana verdin değil mi?
Evet.
Herhalde kız yerim seni annem. Hadi bay. <laughs> Ah, ablan star bebeğim. Ay gözlükler bu Terminator. <laughs>
Mercedes camı. Mercedes camı.
Ablam <laughs> Mercedes çöpü demez mi? Şey dermişim, ablam Mercedes bebeğim.
Cemal abim geldi.
<laughs> Cemal abi kim geldi kız? Kim o?
Aa, Leyla geldi bana Leyla. Yok,
Hmm.
Bir de giderken böyle bakıyorsun.